İstanbul'un fethinden sonra Osmanlı Devleti sadece batıda ilerlemekle kalmadı. Doğuda, güneyde ve denizlerde de ilerlemeler sağladı. Fatih Sultan Mehmet zamanında 1477 yılında Kırım'ın alınması ile Karadeniz bir Türk denizi haline geldi. Yine Fatih zamanında 1459 yılında Cenevizlilerden Amasra ve 1460'ta İsfendiyaroğulları Beyliği, 1461 yılında ise Trabzon İmparatorluğu alındı. Ege Denizi'ndeki adaların alınması Fatih zamanında Ege Denizi'nde İmroz, Bozcaada, Semadirek, Limni, Midilli, Taşoz ve Eğriboz adaları ele geçirilerek Ege Denizi bir Türk denizi haline gelmiştir. Kanuni Sultan Süleyman'ın Cezayir Beylerbeyisi Barbaros Hayrettin Paşa'yı İstanbul'a çağırması ile Akdeniz politikasında yeni bir safha başlar. 18 amirali ve kudretli donanması ile Cezayir'den İstanbul'a gelen Barbaros, Kaptan Derya tayin edildi. Barbaros Tunus'u fethettiyse de İmparator Kral Charles Quint bizzat gelerek Tunus'u Türklerden geri aldı. Ülkenin kuzey kesimi İspanyol nüfuzunda Araplarda, orta ve güney kesimi ise Osmanlı'da kaldı. Ancak Barbaros ve amiralleri İspanya ve bu devlete ait Güney İtalya topraklarını devamlı şekilde vurmaya ara vermediler. Bu arada Barbaros'un Balear Adaları seferi, İtalya seferi büyük akisler yaptı.
Venedik'ten Kiklad adalarını aldı. Akdeniz'de Türk gücünü kıramadığı için hiç olmazsa makul çizgiyi itemediği takdirde partiyi kaybedeceğini anlayan Charles Quint, o zamana kadar cihan tarihinde görülmemiş büyüklükte bir armada hazırlayarak Andrea Doria idaresinde donanmayı Hümayun üzerine gönderdi.
İki donanma en azından Akdeniz hakimiyetini kazanmak için Preveze açıklarında karşılaştı. En azından 120 bin insanın deniz üzerinde karşı karşıya geldiği bu çok büyük açık deniz vuruşmasında Barbaros taktik manevralarla Birleşik Avrupa donanmasını perişan etti. Barbaros'un en kabiliyetli ve daha sahibi talebesi Turgut Reis ise Güney ve Orta Tunus'u fethettikten sonra Andrea Doria'ya Cerbe'de kötü bir oyun oynadıktan sonra Malta'ya çıkartma yaptı. Sonra Saint Jean Şövalyelerinin elindeki Trablusgarp'ı fethetti. Ponza'da düşman donanmasını vurduktan sonra Korsika adasını baştan başa fethetti.
Gemi gelir yanaşır, içi dolu çamaşır. İstanbul'un kızları Recep diye ağlaşır. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsa karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsa karakola gideceğim. Mavi giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar. Geçme kapım önünden, seni benden alırlar. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsa karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsa karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsa karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsa karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim.
Almazsa.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katip benim, ben katibin evde karışır. Katibime kolalı da gömlek ne güzel yaraşır.